Nevzat, Ahmet abilerde bebek var.
Heh.
E sen çalışıyorsun, uyutmaz ki seni o bebek.
Ya ne yapayım kardeşim, çok ısrar etti. Dışarıda kalma dedi. Ben de kıramadım.
Kardeşim bize gel diyeceğim ama bizim evinde durumunu biliyorsun.
Biliyorum kardeşim ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bak kardeşim, bir ev alacağım. Gideceğim bekar bir adama vereceğim kiraya. Bu düzeni değiştireceğim ya.
Oğlum ya devrim devrim diyorsun. Devrim dediğin bu mu ya?
Ha, ne var? Şş, bana bak, sen kavgayı duydun mu?
Ha, duymam mı? Gel gel. İdris abi.
Buyur gençler.
Fena kapışmışsınız Bekir abiyle, öyle mi?
Ya ben burada kimseyi balık sattırmam. Adamı benzetirim ben, tamam mı?
İyi de abi, o da diyor ki ben benzettim İdris'i.
Oo gençler neydi siz?
Oo, mavi köşeden Bekir abi de geldi.
Bana bak. Söyleyin ona burada balık malık satmasın, tamam mı?
Bana bak, söyleyin ona işime karışmasın. Balık tutmak emeklilik hakkıdır bir kere.
Bana bak, söyleyin ona balık tutabilir. Ama burada benim karşımda satamaz. Başına iş alır, tamam mı?
Söyleyin ona istediğimi yaparım. Söyleyin haberi olsun, işi büyüdürem. Bundan sonra balığa kaygıyla açılacağım. Haberi olsun.
Oo. İdris abi duydun mu? Bekir abi kayık alacağım diyor.
Bundan sonra daha çok balık tutacağım, daha çok balık satacağım. Sırf kime inat? Bu kalın kafalı İdris'e inat.
Ya, ya öyle kayık alıp da kayıkla balık tutmak öyle her adamın harcı değil, tamam mı? O öyle konuşur. Hey.
Vallahi İdris abi, bu Bekir abi kayığı alırsa seni mesleğinden eder.
Fena mı olur ya? Ne güzel böyle balık çarşısı gibi takılırlar karşı karşıya. <laughs>
O kadar kolay mı? Mesleği elimden alacakmış. Bir olta takımı bir de kova meslek. O kadar kolaydı.